Hep Futbol'dan herkese selamlar arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyallik oyuncu önerisi, cezalı listesi, sakat listesi ve skor tahminleri yayınında birlikteyiz. Bu yayınımızda ne var? Her hafta bunu hatırlatıyorum, tekrar hatırlatayım. Öncelikle geçtiğimiz hafta yaptığımız tahminlerin sonuçlarına bakacağız. Kimleri bildik, kimleri bilemedik, hangi maçların skorunu bildik, hangi maçların skorunu bilemedik. Bunun dışında cezalı listesi var. Onları bildireceğiz ve sakat listesini anlatacağız. Sakat listesinin sonunda da bu haftaya oynanacak maçların hem maç yorumları hem de skor tahminlerini tek tek anlatacağız diyelim. Ve hemen yayınımıza başlayalım. Biraz çünkü yayın uzun olacak. Çok da uzatmak istemiyorum. İlk başta geçtiğimiz haftaki oynanan maçlarla yaptığımız tahminler ve bunun sonuçlarına bakıyoruz. İlk maçımız Trabzonspor Kasımpaşa maçı. Bu maçın skorunu bildik. 2-2 demiştik. 2-2 biter demiştik. Tam da maç 2-2 bitti. Burada Trabzonspor'dan Banza'yı bildik. Kasımpaşa'dan Cafu'yu bildik. Bir gol attık. Cafu'yu bilmedik aslında. Hajradinovic'i yazmıştık. Ama bu hafta Hajradinovic'in yerine Cafu'yu oynattı teknik direktör. Ama şöyle bir şey de var. Kasımpaşa'da ilk maçta Trabzon Kasımpaşa maçı. O yüzden biz de tabii ne yaptık? Cafu'yu onun yerine kadromuza yazdık. Cafu da gol attı maçta penaltıdan da olsa. Ve bir de Da Costa'yı almıştık Kasımpaşa'da. Da Costa da bu hafta gol attı. Onu da bilmiş olduk. Bu maçtan bayağı bir şey bildik. Konyaspor Antalyaspor maçını bilemedik. 2-1 Konyaspor kazanır demiştik. Maç 1-1 bitti. Göztepe Adana Demirspor maçı 3-1 bitti. Göztepe'nin galibiyetini bildik ve Göztepe'den forvet Romulo'yu bildik. Romulo bir gol bir asistle oynadı. Beşiktaş Fenerbahçe maçını bilemedik. Burada Fenerbahçe galibiyeti bekliyorduk. Eyüpspor 3, Samsunspor 0 bu maçta Eyüpspor'un galibiyetini bildik. Caner Erkin'i bildik. Eyüpspor Caner Erkin bir asist yaptı. Mehmet Yam'ı bildik. Mehmet Yam da 2 gol attı. Sivasspor 2, Galatasaray 3. Bu maçın da skorunu bildik bu hafta. 2 skor bildik. Bu hafta tahminlerimiz bayağı iyiydi. Barış Alper Yılmaz'ı bildik. Bir gol attı. Bir de Osimhen'i bildik. O da bir gol attı. Kayserispor 2, Alanyaspor 0. Kayserispor'un galibiyetini bildik ve Kayserispor'da Boa Morte'yi bildik. Boa Morte de Kayserispor'un 2 golünde de katkısı vardı. Bir gol bir asistle oynadı. Başakşehir 3, Hatayspor 0. Başakşehir'in galibiyetini bildik. Kaleci Muhammed'i bildik clean sheet'te. Opoku'yu bildik. O da clean sheet ve Piantek'i bildik. Piantek de bir gol attı. Ve son olarak Gaziantepspor Çaykur Rizespor maçında Gaziantepspor 1-0 kazandığı maçı Okareke'yi bildik. Okereke de Gaziantepspor'un golünü attı. Aslında şu maçta da Alanyaspor'un ve Başakşehir'in birer golü daha bulsa iki skor daha bulacaktı. Ve evet, bu haftaki cezalılar sarı kart cezalıları. Sivasspor'da bu haftanın enteresan ismi Nikolic sarı kart cezalısı. Kasımpaşa'da Ben Younes, Sivasspor'da Sandberg, Konyaspor'da Oğulcan, Fenerbahçe'de Djiku, <clears throat> Kasımpaşa'da Kartal Yılmaz, Göztepe'de Ogün Bayrak, Galatasaray'da Metehan Baltacı, Beşiktaş'ta Gedson Fernandes ve Samsunspor'dan Emre Kılıç bu haftaki cezalı oyuncular arkadaşlar. Sakatlık raporunda bu hafta yani ekstra yazılabilecek durumda olup da sakat olanlara bakalım. Hepsini tek tek saymayayım. Beşiktaş'ta Puariste ve Uduokhai zaten sakat bildiğiniz gibi. Bodrum'da Herelle sakat, Aralık ayı ortası gibi gelecek. 3 ayda falan sakat. Onun dışında zaten Mischo sezonu kapatmıştı Eyüpspor'da. Fenerbahçe'de Oosterwolde ve Mert Hakan'ın sakatlıkları devam ediyor. Galatasaray'da Icardi, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz ve bunların dışında bir de Osimhen de eklendi buraya listeye. Osimhen de 2 hafta oynamayacak, onu da söyleyelim. Göztepe'de Soret sezonu kapattı. Onda da çapraz bağ yırtılması vardı. Onun dışında şöyle bir bakıyorum listeye tekrardan. Kasımpaşa'da Omeru'da bir aydır sakat. Ocak ayı ortasında gibi gelecek diyor. Görünüyor şu anda. Ve başka da yok herhalde. Evet. Sivasspor'da Mehmet Albayrak zaten sezonu kapatmıştı. Trabzonspor'da Savic de yavaş yavaş artık antrenmanlara başladı. Ve evet, ilk maçımız Cuma günü. Bu hafta iki maç var bu arada, onu da söyleyeyim. İlk maç Kasımpaşa Eyüpspor maçı. Aynı saatte başlayacak maçlar. Kasımpaşa geçtiğimiz hafta Trabzon deplasmanında fena oynamadı. Öne geçti, mağlup duruma düştü. Beraber yakaladı. Son dakikada bir gol attı ama sayılmadı offside'den. İyi takım Kasımpaşa. Gene gol yollarında etkinliği devam ediyor. Eyüpspor da aynı şekilde. Onların da gol yollarında bayağı etkinler. Samsunspor'u bu senenin flash takımlarından Samsunspor'u da çok rahat yendiler. 3-0'lık skorla. Rahattan kastım skor olarak söylüyorum. Oyun olarak çok da pozisyon verdiler aslında ama ben bu maçta da gene 2-2 gibi bir skor bekliyorum. İki takımın da gol yollarında çok etkili olacağını, 3-3 bile bitebilir yani hani öyle skorlar. Ama kazananın çok çıkacağını düşünmüyorum. Bu bir derbi maçı. Zaten bakın takımların kuruluş yıl dönümlerinde Kasımpaşa 1921, Eyüpspor 1919. Fatih Karagümrük de bunlarla beraber. Zeytinburnu vardı eskiden. Bunlar da çok köklü kulüpler. İstanbul'un köklü kulüpleri. Bu da bir derbi havasında geçecek maç. Kasımpaşa'nın stadında zaten Eyüpspor'da iç saha maçlarını orada oynuyor. Skor önerim 2-2. Kasımpaşa'dan Mamadou Fall ve Da Costa önereceğim isimler. Eyüpspor'da Ampem ve Mehmet Yam yazılabilecek isimler arkadaşlar. Geldik Bodrum Futbol Kulübü Sivasspor maçına. Bodrum Futbol Kulübü geçtiğimiz hafta maç yapmadı. Volkan Demirel geldikten sonra galip de gelemediler. Onun için bu hafta ara vermeleri, yani bay geçmeleri onlar için iyi oldu. Sivasspor ise bu hafta kendi sahasında Galatasaray'a karşı, aslında rakip ilk yarıda 10 kişi kaldı ama maçı çeviremediler. 3-2 mağlup durumunda ayrıldılar kendi sahalarında Galatasaray'a karşı. Ben bu maçta Volkan Demirel yönetiminde Bodrumspor'un ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum. Skor önerimde 1-0. Gol yemeden kazanacağını düşünüyorum Bodrumspor. Rakibi biraz daha kitleyecektir. Burada oyuncu önerilerim kalede Gökhan Akkan, savunmada Üzeyir Ergün, orta sahada Freddy ve ileride Puşkaş yazılabilir. Geçtik Çaykur Rizespor Konyaspor maçına. Bu haftaki bankolardan biri gibi görüyorum Çaykur Rizespor'u. Çaykur Rizespor geçtiğimiz hafta deplasmanda beklemediğim bir şekilde Gaziantep'e mağlup oldu 1-0'lık skorla. Konyaspor ise kendi sahasında Antalyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Son dakikada yediği penaltı golüyle. Ben bu maçta Çaykur Rizespor'un kendi sahasında Konyaspor'a göre hem daha iyi bir takım, hem hücum hattı çok iyi, hem de rahat kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-0. Kalede Grbic, savunmada Ali Kulov, orta sahada Olavoyin ve ileride Ali Sov. Çaykur Rizespor'dan önereceğim isimler. Geldik Alanyaspor Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Alanyaspor geçtiğimiz hafta deplasmanda Kayseri maçında 2-0 mağlup oldu. Yani ikinci yarıda golü yediler. Sonrasında hani sanki artık maçın bitmesine 3 dakika varmış gibi, oysa daha dakika 50 falan. Bütün güçlerini ileride hücuma saldırdılar. Bir gol daha yediler. İptal oldu Nazo'nun golü. Sonra ikinci golü yediler. Yani bu kadar orta sahayı savunmayı bırakıp direkt hücuma gitmeleri enteresan geldi bana. Sami Uğurlu hemen golü istiyormuş gibi. Yani çok fena değiller ama çok iyi de değiller. Bu tip maçlar onlar için hedef maçları olacak. Gaziantep ise kendi sahasında Rizespor'u 1-0 yendi. Zor da olsa yendi. Onlar için bu maçlar çok önemli maçlar Gaziantep açısından. Aslında baktığınız zaman maçta bütün topu zaten Çaykur Rizespor'a verdiler ama kazanmayı da bildiler. Ben bu maçta Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-1. Ujo ve Cordova iki önereceğim isim zaten Alanyaspor'da. Okereke'de Gaziantep'te son dönemlerin parlayan yıldızı. Sorescu mu Okereke mi, kimi alayım dedim. Okereke'den yana şansımı kullandım. Gaziantep'te Okereke'yi öneriyorum arkadaşlar. Geldik Hatayspor Göztepe maçında gene bir başka artık bu hafta kesin kazanması gereken bir takım olarak gördüğüm Hatayspor, Bodrumspor gibi o da kazanacaktır diye düşünüyorum. Hatayspor geçtiğimiz hafta deplasmanda Başakşehir karşısında sahada varlık gösteremedi. 3-0'lık skorla mağlup ayrıldı. Göztepe ise kendi sahasında Adana Demirspor'a 3-1 kazandı Adana Demirspor karşısında. Onlar da rahat bir galibiyet aldılar ama işte Adana Demirspor maçı çok kriter değil zaten bunlarda. Ben bu maçta Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. 2-1'lik skorla kendi sahasında. Görkem ve Abubakar önereceğim isimler Hatayspor'un. Abubakar hala o şeyi yapamadı yani. Bu üstündeki o ölü toprağını bir türlü atamadı. Normalde ben çok uyum sağlarsa bayağı gol atacağını düşünüyordum Hatayspor'la ama hala o şeyi sağlıyor, o ritim tutturamadı. Bakalım ne zaman tutturacak. Göztepe'de de Romulo bu senenin parlayan yıldızı, daha 24 yaşında ama çok iyi bir performans gösteriyor. Gene bu hafta bir gol bir asist yapmıştı Adana Demir maçında. Hatay maçında da golü bulacaktır diye düşünüyorum. Geldik Antalyaspor Kayserispor maçına. Antalyaspor deplasmanda Konyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Kayserispor'da kendi sahasında 2-0 yendi Alanyaspor'u. Oyun olarak iki takımı da çok beğenmiyorum ama Antalyaspor'un kadrosu daha iyi. Antalyaspor'da Alex de Souza yönetiminde biraz daha hücumu seviyor. Hücum ağırlıklı oynuyorlar. Kayserispor'un kadrosu daha da rotasyon biraz daha zayıf orada o konuda. Ben bu maçta Antalyaspor'un gollü geçecek bir maçta kazanacağını düşünüyorum. 3-2'lik skorla. Antalyaspor'da önereceğim isimler Kaluzinski, Larsson ve Gajic. Kayserispor'dan Cardoso ve Boa Morte yazılabilir arkadaşlar. Ve geldik Fenerbahçe Başakşehir maçına. Fenerbahçe yaralı. Beşiktaş deplasmanında derbide 1-0 mağlup oldu. Çok da iyi oynamadı ama çok pozisyon buldu. İlk yarı Dzeko'nun topu çizgiden çıktı. Tadic'in friki direkten döndü. Djiku'nun kafası direği sıyırdı geçti. İkinci yarı gene Tadic kalenin dibinden altı pas içinden topa çok zayıf vurdu. En-Nesyri'nin topu kafa topu direkten döndü. Dzeko'nun gene %100 karşı çok iyi topu önüne alıp kaçırdığı pozisyonlar var. Yani Beşiktaş'ın bir iki tane bir Rafa Silva ile karşı karşıya kaçırdığı var. Golü pozisyon biriydi Beşiktaş'ın ama işte atamayınca olmuyor ve Fenerbahçe kötü oynadı bu arada. Sonra bugün Bilbao maçı vardı. Bilbao maçında Fenerbahçe çok kötü oynadı. Taraftarın bayağı bir yoğun protestosu vardı. Hatta Bilbao'nun ilk golünde asisti Samet Akaydın yaptı. Yani topu Livakovic'e verdi. Kısa kaldı top. Bir de Livakovic'e kızıyor. Çok büyük tepki gösterdiler. Ali Koç'a çok büyük tepki gösterdiler. Yönetime çok büyük tepki gösterdiler taraftarlar. Bakalım ne olacak Fenerbahçe'de? Bu maç Fenerbahçe için önemli. Başakşehir kendi sahasında Hatayspor'u 3-0 yenerek o üstündeki o da kara bulutu bir dağıttı. Çok istikrarlı bir performans gitmiyor Başakşehir'de. O yüzden bu maçları kazanmak önemli. Ben kadronun iyi olduğunu düşünüyorum Başakşehir'de. Bu maçta Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-1. Tadic, Oğuz Aydın ve En-Nesyri önereceğim isimler. Başakşehir'de Piatek'te yazılabilir. Piatek'te iyi bir sezon geçiriyor. Geldik Adana Demirspor Beşiktaş maçına. Adana Demirspor'un durumu malum. Bu hafta Göztepe'yi 3-1 yenildiler ama zaten bağıra çağıra küme düşüyorlar şu anda. Kadroda hiçbir şey yok. Transfer tahtası kapalı, kulübün çok büyük borçları var. Bence böyle peş peşe düşecekler. Yani gidişat onu gösteriyor. Bununla ilgili çok örnek var önümüzde çünkü takımların. Beşiktaş'ta derbi maçı kazanarak bir nebze olsun suları duruldu diyelim. Bu ayın 25 ya da 26'sında bir kongresi var Beşiktaş'ın. Artık oraya odaklandılar. Ama derbi maçı kazandıktan sonra onlar açısından da çok büyük moral oldu. Beşiktaş camiası açısından. Ben bu maçta Beşiktaş'ın 3-0 rahat bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Gol yemeyeceği için clean sheet sebebiyle Mert Günok ve Masuaku, orta sahada Rafa Silva ve Rashica'yı aldım. Yani forvet almadım çünkü Immobile sakat, oynamayacak yüksek ihtimalle. Mustafa Hekimoğlu mu oynar? Forvetsiz mi oynar? Serdar Topraktepe, bunu bilmiyoruz. Gedson Fernandes cezalı zaten. O yüzden ben orta sahada Rashica'nın da bu hafta bir skor katkı yapacağını düşünüyorum.
Ve geldik Galatasaray Trabzonspor maçına. Lider Galatasaray Sivas deplasmanında kazandı ilk yarıdan daha 10. dakikada 10 kişi kalmasına rağmen ama çok şey kaybetti Osimhen, Barış Alper Yılmaz. 2-3 hafta oynamayacaklar. Ama Trabzonspor'un durumu da malum. Trabzonspor çok kötü durumda. Bu hafta kendi sahasında Kasımpaşa'da 2-2 berabere kaldı ama hiç kimseyi tatmin etmedi. Olaylar çok farklı yerlere gidiyor Trabzonspor'da. Böyle bir iki hafta daha sonuç alırlarsa çok ciddi sıkıntı yaşar diye düşünüyorum ben Trabzonspor takımı. Ben Galatasaray her ne kadar Avrupa maçından dönecek, biraz yorgun olacak ama gene kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-0. Gol yemeden kazanacaktır. Kalede Muslera ve savunmada Davinson yazılabilir. Orta sahada Mertens ve ileride hem Icardi'nin sezonu kapatması hem Osimhen'in 2-3 hafta arasında sakat kalması sebebiyle bu hafta ilk 11'de şans bulacak olan Batshuayi yazılabilir arkadaşlar. Evet, bu haftaki önerimiz bu şekildeydi. Geçen hafta gerçekten başarılı bir hafta geçirdik. İki maçın skorunu bildik. Böyle direkten döndüğümüz skorlar var. Yani mesela şöyle bir bakıyorum, Başakşehir Hatay maçını 4-0 demiştik. Maç 3-0 bitti. Kayseri Alanya maçı 2-1 demiştik. 2-0 bitti ki hani hakikaten bunlar şey değil, hani ya işte bir golle kaçırdık anlamında değil. Maçın gidişatı aslında bizim dediğimizi yapıyordu. Eyüp Samsun maçı 3-0 bitti. Ben 3-2 demiştim oraya. Samsunspor'un kaçırdığı goller var. Hakikaten böyle insan kafayı yer. Yani böyle skor oynasak oraya, iddaa oynasak. Göztepe Adana Demir maçı Göztepe'ye 3-0 demiştik. Adana Demir'in attığı gol evlere şenlik. Top tıngır mıngır adamın önünde kalıyor. Gol oluyor falan gibi gibi. Yani iyi bir hafta geçirdik gibi görünüyor. İnşallah bunları daha üstüne koya koya gideceğiz arkadaşlar. Sizin de maçlarla ilgili bir öneriniz veya bir oyuncu öneriniz varsa bu yayının altına yazabilirsiniz diyelim. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.